Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir Sevgi kanalı çok güzel, muhteşem yeni bir video ile yine karşınızda arkadaşlar. Çok yakışıklı ünlü sanatçılarımızın Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nu birce muhteşem paylaşımlarından yeni video hazırlayıp sizlere sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Böyle videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirim tonlarını açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın. İyi seyirler.